Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Uluslararası Nasıl Oynanır serimizde Kutsal Roma'yı göstereceğiz. Kutsal Roma'da nasıl başlanılır, nerelere dikkat etmemiz gerekir, rakibin hamlesine karşılık nasıl hamle yapmamız gerekiyor. Bugün onları göstereceğiz bu videomuzda. O zaman hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Uluslararası Nasıl Oynanır serisinde Roma'yı göstereceğiz. Roma oynarken böyle Roma'nın açılışında iki üç işçi altına gider. iki üç işçi ete gitmeye devam eder ve çıkan işçi ete gider. Ve altına giden işçilerden bir tanesinde de ev atılır beyler. Roma oynarken şuna dikkat etmeniz gereken yerlerden bir tanesi ise imamı sürekli hareket ettirin. Tek bir yerde kalmasın. Ama diyorsanız ben unutuyorum imamı hareket ettirmeyi, o zaman şunu yapacaksınız beyler. Et altı işçi olana kadar golda gidecek. Yani gold'da kalacak. Et altı işçi olunca tekrardan gold'a gö-, e, ete göndereceksiniz. Bu şekilde de aklınızda kalabilir. altıya üç şeklinde. Şu an mesela gold'a gönderdik. Gold'daki işçiler bufflanıyor. Dediğim gibi beyler, elinizden geldiğince kadar hareket ettirmeye çalışın. Bir et, bir altın, bir et, bir altın. Eğer bunu yapamıyorsanız, e, ette altı işçi olana kadar gold'da kalsın. Sonra tekrardan ete çekin. Bunu yapabilirsiniz. Rakibimiz beyler Fransa. Fransa e, Roma oynarken her zaman Fast Castle aklınızda bulunmasın. Aa, ben Fast Castle yapacağım, hemen çağa geçeceğim. Fast Castle yapabilmeniz için beyler önemli olanlardan şu an bir tanesi şudur. Bir, base'iniz nasıl? Et kaynağınız nasıl? İkincisi ise rakibinizin ırkı çok önemli. Mesela şu an bizim rakibimiz Fransa. Eğer ki Fransa Knight sayısını ikinci çağda abartırsa bize delik toplatmayabilir, bizi pushlayabilir. Yani tehlikeli uluslardan Roma için aklınızda bulunsun. Base'imize bakıyoruz beyler. Base'imiz fena değil gibi ama kötü gibi geliyor şu an. Çünkü iki gold yan yana. Ee, yakına da bir et kaynağı yok. Şunlara bırakalım koyunlarımızı tekrardan. Büyük ihtimal şapeli buraya atacağım. Geldik. Bıraktık.
Inti?
İmamımızı yine hareket ettirelim. Bu arada beyler, e, ben Roma oynarken genellikle, e, gold'u biraz fazla topluyorum. Yani siz de istiyorsanız yapabilirsiniz, istemiyorsanız yapmayabilirsiniz. Evet, çağ atlarken böyle gold'dan üç işçi seçiyorsunuz. Etten üç işçi seçin ve çağınızı atın. Geldik, imamı yine getiriyoruz. Geldik şuraya.
Etteki işçileri oduna çekiyorum artık. Oduna artık şunlar da oduna gitsin. İki işçi ette yeter. Zaten etimiz şişti ve Roma hızlı topladığı için imam sayesinde iki işçi ette yetiyor. Bir tane ev atıyorum. Bir de böyle şunu söyleyeyim. Ev atarken şuna dikkat edin Roma'da. Şapelin etrafına bina atmamaya çalışın. Çünkü şapelin yanında farm açacaksınız. Elinizden gelince kadar boş olsun şapelin etrafı. Geldim direkt şu yedi işçiyi şuraya gönderiyorum böyle. Direkt hızlıca taş kasmak istiyorum. Şu üç işçi taşa gitsin. Çıkan işçi ete gitmeye devam edebilir. Hızlıca taşımızı toplamaya çalışıyoruz. Rakip de birazdan çağa geçer. Gelmeden taşımızı toplayıp buradan gideceğiz. Az kaldı. Tamam, topladık. Şimdi böyle gidiyoruz. Odun toplayacağız. İmamımızı şapelin içine koyuyoruz. Rakip çağa geçti. T C'mi buraya atmak istiyorum. Hem geyik hem gold. Korunaklı bir yer. Normalde beyler Roma'dan çok daha erken T C atabiliyorsunuz ama dediğim gibi bir map'e bağlı. Eğer ki bizim taşımız şuralarda bir yer, bir yerde olsaydı şapeli onun yanına atardık. Bu sefer Mine Camp atmayacaktık. elli odun tasarrufa geçecektik ve ayrıyeten de direkt işçiler çok hızlı çalışıp alacaktı.
Dorfmann ist kommen schon, Dorfmann.
Bir tane barak atıyorum. Rakibin Knight'ı daha gelmedi. Rakibin Knight'ı niye daha gelmedi ya? Kötü oldu, T C'ye coin yetiştiremedik. Bu bizim için biraz kötü oldu. Sıkıntı değil. İki tane pike bastık. Knight aşağıda.
Ein Arunti?
Welche Botka?
Geh hoch, ja, tue ich.
Geldik şuraya.
Ritari Reti.
Speer.
Ja. Bom. Spehari hi hi ha.
Evet. Atmaya başlıyoruz T C.
Speer.
Pike'larımız orada. Rakip direkt buraya gitti.
Welche Ritu.
Ee,
Ritari re. Ich Ritu. Ich hor.
direkt geldi bir tanesi.
Folgen Botas Kafim. Ich. Willi Hebot. Siehunu aber. Ja.
Tamamdır. T C'mizi attık. Rahatız artık. Şuradakilerini de oduna gönderebiliriz.
Ich gewerke bereits.
Ritari Reti. Ich horm.
Ya da çok hızlı bir tane stable atıyorum. Rakibi pushlayacağım. Pike basmaya devam ediyorum.
Welche Botkaffee Tom das?
Dorfmann.
beş işçi golda gönderiyorum beyler.
Du bedarfest wes? Ja gehen. Gut. Ritari Re. Ritari Wisse.
Şu geyikleri çekmeye çalışıyorum.
Ein Dorfmann hier. Ich gewerke bereits.
Geldik. Pike basmaya devam ediyorum.
Ja, Dorfmann bereit. Ich sehe, ja. Du bedarfest
Du bedarfest wes?
Şuradan bir tane imam basıyorum.
Ja, verstanden. Spehari hier. Ritu. Ritari Hi hot.
Ja, Inti?
Ja.
Du bedarfest wes?
Şu şekilde kendimi kapatacağım. Safe'i almak istiyorum. Şuradan raid yemek istemiyorum.
Höret, ich höre.
Du bedarfest wes?
Reit die zum Gewerk.
Bir tane daha hive atıyorum.
Sehunu aber. Gewisse. Ja, gewisse. Leise kümmern. Ritari Ritu.
Ja, Ritere bereit. Tue ich.
Rakibe gideceğim şimdi.
Folgen Butas Kaffee. Welche? Der Fian! Rei. Ritari Horn.
Wir Dorfmann.
Sehunu aber.
Dorfmann, Urgeheiß.
Die Hore ziehen aber. Behari hier.
Tamam, güzel. İşçimiz öldü ama çok sorun değil.
Dorfmann hier, Dorfmann hier.
Şuraya bir tane
Ja, verstanden. Bereit.
lumber atıyorum.
Ein Arunti?
Idle'daki olan işçilerimi düzeltiyorum.
Zum Spazieren. Reiti zum Gewehr.
Şuradan farm açmaya özen gösteriyorum. Bir de ben Roma oynarken genellikle beş tane farm açıyorum Feodal'de olsam bile. Rakip alçı dönebilir.
Aufgestellt.
Pike sayımız bayağı fazla.
Werde angeschlossen.
Fark et. Hadi bir işçi. Bir işçi aldık.
Ritere tue er.
Rakip geyiğe gitmemiş.
Ritere Aufgabe.
Ja, in.
Geheiße siehe da bedan bedan. Dorfmann, kommet schon, Dorfmann. Aufgestellt, Ritere. Der her. Ritere bereit. Der Ritere. Gehochet. Aufgestellt. Ich höre zu. Geheiß.
İşçilerimizi düzeltiyoruz. Hadi bir tane.
Ritere, ich höre. Geheiß. Ja, die heiße Quemann.
Şuraya bir tane imam basıyorum. İşçiler hızlı çalışsın diye.
Ja, Inti. Ich gewähr.
Höret, Gesellen.
Gold'um şiştiği için şuraya da bir tane imam basacağım.
Die Hore.
Ritere gehochet.
Spehari hier.
Gebet acht. Kommet bereit. Bereit. Ein Arunti, Reiti zum Gewehr kommt.
Bir tane farm açıyorum şöyle.
Du bedarfst Ich werde dich
Şuradan da şu şekilde kapatacağım kendimi.
Höret, Gesellen. Steht ihr. Bereit. Aufgestellt. Rietet, rietet. Steht ich nu. Just nu. Werde ich geschossen. Ich höre. Steht Ritere bereit. Tue ihr. Ja. Steht ich rietet, Ritere. Aufgestellt. Just nu. Ein Arunti? Die Horen. Siehe, ich bin. Ritere bereit. Ritere, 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 Ritere. Steht ich nu. Slahet harte. Schieße. Ich gehorche. Ich gehorche.
Reiti zum Ge Gehei Reiti.
Ja, Inti?
Sit zum Spazieren. Sammern und Opa.
Gebet acht.
Fena olmadı böyle rakibin. Ee, güzel bence şeyini aldık. Knight'larını aldık.
Ja, Grabus.
Odun hapını alacağım. Çünkü yavaş yavaş artık şeye dönmem gerekiyor.
Ein Arunti? Ja.
Farm cost'una dönmem gerekiyor.
Ja, Inti. Also bald.
Bir tane daha açtım. İşçiler şurada çalışmaya devam etsin. Şimdi biraz raidlemeye çalışacağım rakibi. Yine Gold'una gideceğim. İki Gold'u yan yana. Ve yavaş yavaş asker basmayı bırakıp böyle artık ben de kessi oynamam gerekiyor.
Ja, Inti?
Reit die zum Gewerk. Ritere bereit.
Wheelbarrow ve şey aldım. Altınım şişmişti. Eko Up'dan almaya başlıyorum.
Und Dienst. Ja.
Hmm, rakip tower atmış. Rakibin etrafını açalım. Ne var ne yok onu görelim. Ve dediğim gibi böyle yavaştan artık geçmeye çalışacağız.
Reiti zum Gewehr. Geheiße ein Arunti?
Şuradan açalım.
Ja.
Du bedarfest Gamma.
Gehore.
Rakip dışarıdaki kaynakları açılmamış gibi.
Gehore. Ich. Ja, Inti.
Şuradan dokuz işçi aldım. Onlardan çağ atlayacağım.
Ja, Inti. Ich Gewerk. Du bedarfest was?
Oo, çok kötü oldu.
Skono gebuben. Du bedarfest was?
Aufgestellt. Ich gehorche. Ja, ja, und? Reit die zum Gewerk. Geheiß.
Hadi gel artık.
Ta.
Geheiße ziert aber dann. Ich gewerke bereits.
Farm açarken böyle şapen etrafındaki bu çembere göre açmaya çalışın. Tamam, çağımızı attık.
Ritter, just nu. Ich gehorche.
Rakip buraya farm açmış. Niye açmış? Onu anlamadım.
Ein Arunti.
T C mi atmış oraya acaba?
Ein Arunti?
Evet, Gold'a işçi gönderiyorum beyler. Bir tane daha stable atacağım.
Reitial?
Ve imamları beyler Relik'ten yanına gönderiyorum.
Ich höre. Bereit. Tätet ich nu, sattelet hoch. Ritter, ja.
Yine geldi, gördük. Büyük ihtimal buradaki geyiği topralarda şu an farm açmayı düşündü.
Ritter, angegriffen! Aufgestellt! Schlaget Karte!
Bereit! Ritere Aufgabe! Bereit! Ritere Spore! Aufgestellt! Ritere!
Bereitet eure Speer, Speertrager, haltet faste und
Ritere, Ritere, beste Geschwindheit! Nühe Folge, Tapfere!
Bereit zu gehorchen.
Relikleri arıyoruz beyler. Direkt gold'a gönderiyoruz işçilerimizi.
Zu gehorchen nach Geheiße.
Bereit etwas Arbeit dann aber nach
Şu anlık durumumuz çok iyi. Relikleri de aldık sayılır. Bir tane market atıyorum ekonomi düzeltmek için. Gold hub'ını alıyorum.
Festgesetzt und
Was soll
Ich was wünschest. Ziehe aber nach Geheiß.
Şurada da açalım bir. Bir tane daha basıyorum. Bir tane daha bardak atacağım. Hatta ben tam sapını da almak istiyorum.
Bereit, Riten wir, Riter.
Atlardan yine relit atacağız.
Beim Riten Gesell. Seid bereit.
Zieht zum Gewehr kommen.
Bereitet euch für Ge Bereit Geheiß.
Riter Folge geheißen. Gehorche geheißen.
Was soll getan werden?
Hmm, şu stable atmamışız, o kötü oldu.
Bereit, das wird getan.
Evet, reliklerin başında duruyor. Şuradaki deriye bakalım.
Ich bin bereit. Was wünschest du?
Hmm. Şuraya gitsin. Aldık burayı.
Den Geheiß nach Geheiß.
Eko haplarını alıyorum beyler. Ekomuz şu an çok iyi.
Zieht zum Gewehr.
Rakip de geçti.
Zieht zu zieht aber Lüt.
Bereit zu min Weg ist.
Gehöret alle.
Was wünschest du? Den Ge was?
Eine Ehre.
Den Ge ich bin bereit zu.
Bereit etwas Arbeit zu tun.
Was soll getan werden?
Bereitet euch Gesell.
Also bald.
Was wünschest du?
Jubere Dienst selbst. Eine Ehre zu gehorchen.
Was?
Höret alle!
Zieht zum
İki tane blacksmith atıyorum.
Seid zieht zum
Jetzt also bald. Selbstverstand.
Ayrı time yaratmak mesele burada. Geldi. Hadi be, tower yıkılmadı. O kötü oldu bizim için.
Evet, gehorche.
Mur.
Gehorsam.
Bereit zu gehorchen. Bereit zu, ich bin bereit zu den Geheiß.
Gehorsam. Was soll?
Gehört, zieht ab, Orte zu besuchen. Was soll getan werden?
Sie zum Geheiß.
Zieht zum Arbeitsziehen wird.
Dir nur eine Lust zu dienen.
Zieht zum
Gehorchet alle!
Zieht zum Geheißen.
Nu also, Gesellen, zu meinem Worte macht.
Ich bin ge was bereit zu gehorchen. Was wünschest du? Heiligkeit lichtet meine Schritte. Den Geheiß? Ja.
Bereit, nu also,
Gut, was soll ich flicken?
Meine Brüder.
Gehöret alle.
Bereitet euch, Gesellen.
Was soll bereitet euch auf Arbeit, Dorfmann, Orte zu besuchen, Dorf.
Ich bin
Jetzt bereitet auf Gott, Gesellen. Bereit, etwas Arbeit zu tun. Bereitet euch für Geheiße.
bereit zu gehorchen.
Gut.
Gehorchet all, zieht ab, Orte zu besuchen.
Was wünscht mein Weg?
Was soll
Gelirken böyle relikleri şeye koyabilirsiniz.
Komme zur Ort.
Kalelerinizin içine koyabilirsiniz. Bayağı güçlü oluyor.
Ein Befehl.
Bunu unutmayın. İmpe de geçtik. Eğer işte dediğim gibi böyle eğer e, agresif oynayıp Feodor'u iyi savunma yaparsanız impe güzel geçebiliyorsunuz.
Meine Landsleute,
Höret alle zu, dein Wunsch ist mein Befehl.
Bu bayağı önemli bir şey. Rakip için e, sıkıntılı bir durum.
Ein Bau zum Errichten.
Ich meine Ehre und
Sadece şimdi
Eine Ehre zu dienen.
Pike ve atlı basacağım. Yine kaçtık buradan. Bir de böyle bu uluslararası oynanış serimizde eğer siz de YouTube'da video yaparsanız, aa, işte ben bunu yaptım şöyle oldu ya da şu şekilde oynasak daha mı iyi olur muydu gibisini yorumla yaparsanız onlarla konuşabiliriz. O taktiklere bağlı e, videolar da çekebiliriz.
Wer rastet
Mesela Fransa ve İngiliz'i dinlediniz mi? Fransa ve İngiliz nasıl geçti?
Befehl.
İşinize yaradı mı? Gibi gibi. E, bu şekilde de böyle oynayabiliriz. Hareket edebiliriz. Yani benim için de daha iyi olur böyle. Yani motive oluyorum açıkçası yorum yapılınca, beğeni gelince. Yani sizlerden diyeceğim, elinizden geldiğince beğenip yorum yaparsanız bizim benim için çok iyi oluyor.
Bereit für die nächste Aufgabe. Ich lasse diesen...
Bu arada Twitch'te de gelebilirsiniz. Ama dediğim gibi böyle ben merak ediyorum. Mesela hani e, beğendiniz mi maçları? Yani mesela işinize yarıyor mu bu öğretici videolar? Devamı gelsin mi?
Bin bereit, jeden Acht.
Brüder, Pflichten werden uns
Hmm.
Wer rastet, höret alles zu. Befehlche kommen.
Ja, wir warten auf...
Şunu atalım.
Höret alle zu. Wir bekommen Befehl.
Şunu şuraya atalım. Şu, şu ikisini alın böyle. Bu her kaynaktan veriyor. Bu da işleri daha hızlı çalıştırıyor İmam yanında. Çünkü böyle ben e, Roma oynarken şuna hep dikkat ederim. E, mutlaka işçilerin yana imam koyuyorum. Ve bence siz de koyun. Bayağı bir faydası var.
Befehlche.
İşçilerin hızlı çalışmasına daha efektif. Bak mesela şurada koyduk.
Höret alle zu.
Şurada işçiler hızlı çalışıyor. Gibi gibi. Siz de e, mümkün olduğunca koymaya çalışın beyler. Yine bir değil de gidelim.
Bin bereit.
Harita hakimiyeti bizdeyken secret'ları kapatalım.
Ich gehorche.
Höret die Befehlche.
Ich gehorche. Ja, mach, höret alle zu. Wir bekommen Befehlche. Bereit für...
Höret alle hier doch nicht herumwarten.
Hmm.
Ein Bau zum...
Ich mache jede Aufgabe.
Stehe zu euer Dienst.
Ja, bin bereit.
Eko'yu dengeleyelim artık.
Brüder, wir marschieren im Namen.
Şuna gitsin.
So sei.
Ich mache.
Şuradan bir raid daha atalım. Şu an beklemememiz bizim için kötü oluyor. Rakip Fransa ve Fransa'nın da ekosu çok güçlü.
Was hast du nötig von mir?
Toparlanınca. İyi. Aa, bakmadık, kötü oldu. Neyse verelim fight'ı. Kazanırız büyük ihtimal.
Was hast du nötig von mir? Ein Bau zu...
Wir Ritter, Ritter gelüsten nach Ehre unseres Marschieret mit Ehre, Edelmänner.
Yok, kazanamıyormuşuz. <laughs> Kaçalım şuradan.
Bereitet ihr, setzet Speer.
Unsere
Sache ist würdig, Ritter.
Ja, ja, folge bereit.
Ritter gelüsten nach Ehre.
Mein Waffe schläft. Ich gehorche.
Hofgard und unsere ich
Şuradan gitmeye çalışalım.
Ein Befehl, ein Befehl.
Ich gehorche.
Şundan da canını dolduralım. Şu imam sayesinde.
Wer rastet, der rostet. Bereit für die nächste Aufgabe. Höret alle zu. Wir bekommen Befehlche.
Şunu getirtelim şuraya.
Ich mache jede Aufgabe.
Burada da canı doldursun.
Gebet auf.
Şuraya da bir kare güzel oldu bizim için.
Ritter bereit für
Secret'ta savunmalı.
Waffe schläft.
Bayağı ee, savunmayı almış oluruz. Konuşamadım.
Wer rast auch Männer bereit?
Ist denn so über eine Ehre zu
Şuradan bir
Ich kenne
raid denemesi daha yapacağım.
Wir Ritter sind eine Ehre zu dienen.
Rakip unutmuş. Çok iyi oldu bizim için.
Befehle mir.
Şunu alabilir miyim? Deneyeyim.
Ritter gelüsten nach
Ich kenne ihre Pflicht. Ein Befehl.
Höret
Alle zu. Wir bekommen Befehlche. Höret alles zu. Befehlche kommen. Gebet ab. Befehlche kommen. Ich versichere.
Was hast du nötig von mir? Gebet, höret alles zu. Befehlche kommen. Ich begreife meine Geheiße.
Ja, bin bereit.
Hmm, rakip de geçti.
Bereit. Ich begreife.
Unsere Sache ist würdig. Gehorsamkeit ist meine Tugend. Ritter bereit für Befehlche.
Höret alles zu.
Dorfmänner!
Unseres mein Waffe
Kapatma, kapatma, kapatma.
Die Ehrenstunde ist, Ritter. Ich gehorche und reite fort. Sie sind Rittergelüsten nach Ehre. Ritter, wir werden Befehl haben, Männer.
Meine Mönche stehen bereit.
Ritter, nun Genossen, geben acht.
Bereit für die nächste Aufgabe.
Dein Wille wird meine Schreine Befehl gehorchen.
Ich Rittergelüsten, ich mache jede Aufgabe.
Eko haplarını alabilirim. Şu an ekomuz çok iyi beyler.
Ein Befehl. Das Blut war. Wir Ritter.
Şimdi oyunu da bitirebiliriz bence artık.
Höret die Befehlchen. Ich kenne meine Pflicht.
Hmm, şuradan oynayacağım. Orada kalesi var.
Was hast du nötig von? Bereit für die nächste Aufgabe.
Stanz Horche auf den Höchsten.
Hmm. Şuraya bir kale daha gelebilir. Burasının konumu çok iyi. Şuradan içeri girersek bizim için bayağı iyi olur. Girdik. Direkt beyler şunu yapın. Raidlemeye çalışın. Hızlı bir şekilde. Kötü oldu ya.
Wer rastet, der rostet.
Tamamdır, çok iyi.
Wer
Tamamdır. G G V P. Ay. Güzel oyundu be. Siz de Roma oynarken dediğim gibi her zaman böyle klasik şeyler yapmaya çalışmayın. Yani Fast Castle yapmaya çalışmayın. Bak Fast Castle kime karşı yaparsınız be? Size şunu söyleyeyim. İngiliz olsaydı mesela Fast Castle yapabilirdiniz. İngiliz'de Fast Castle güçlü oluyor. Çünkü şundan dolayı e, direkt Man at Arms çıkarsanız mesela rakibe zarar verebiliyorsunuz. Ve e, İngiliz daha çok okçu pike ikilisi yaptığı için relikleri toplayabiliyorsunuz. Çünkü infantry unit olduğu için yavaşladı. Ama mesela gördünüz bak adam buraya knight bırakmış, şuraya knight bırakmış. Mesela buradaki bir tane imamımızı öldürdü vesaire. Ve Fransa şu var böyle şu, e, Fransa'da. Atıyorum mesela Fransa ikinci çağda olsa bile çok güçlü bir ulus. Şundan dolayı Knight'ı var ve Knight'ı güçlü. Biz adama Man at Arms çıksak bile Castle'e geçer geçmez e, adam bize kafa atabilirdi yani, sıkıntı yok. Hatta o Ferdo'daki ordusu da böyle o bastı oldu. Biz direkt Fast Castle yapsak o oldu bizim içimize gitseydi biz G G'dik. Yani dediğim gibi oynarken şunlara dikkat edin. Bir, karşınızdaki ulus hangi ulus? İki, Kaynaklarınız nasıl? Vesaire vesaire, bunları iyi analiz edip oynayın. Bu da yavaş zaman olur verir. Oyun bilgisi, senaryo bilgisi vesaire gibisinden. Yani dediğim gibi size bugün Roma'yı göstermeye çalıştım. Roma'yla nasıl oynanır? Ee, mesela gördüğünüz böyle biz direkt Fast Castle yapmadık. Biz de asker bastık. Adam arada raidlemeye çalıştık. dört tane delilik topladık. Bu iyi oldu bizim için bayağı. Ee, iki tane Sacred kaptık. Sacred'lara kale attık. Mesela bu da çok iyiydi. Ve kaynaklara kale attık. Adamın dışarıya açılmasına izin vermedik. Adamın da ekosu çok iyiydi. Ben şuradaki e, farm ekosu biraz yanlış olabilir adamın. O da şundan dolayı olmuş olabilir. Geyik toplamıştı. Sonra işte farm açmıştı. Bir de adam da biraz haklı yani <laughs> buraya. Yani bilmiyorum. Burası rakip tahmin etmemiş de olabilir. Hani idle time yaşamayayım diye. Yani biz de buraya zaten biraz şans eseri gördük. Yalan değil şimdi. Ama dediğim gibi oyun güzeldi. Sizler de beyler e, bu serinin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Ve Twitch'ten de takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki rehber video hangisi olsun yorumlardan da belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.